Sağ ol.
Afiyet olsun.
Hadi buyurun. Yunus oğlum. Bir oğlumuzu şehit verdik. Ama sonra sen çıka geldin.
Allah seni bize bağışladı.
Sağ olun.
Bak oğlum. Hep asker kalacak değilsin. Düşmanı tepelediniz. Ama bağ bahçe bakımsızlıktan tarumar oldu. Çaresi, çaresi şudur Yunus oğlum. Hayırlısıyla tezkereni al, geç işlerinin başına.
Bizim neyimiz varsa senindir. Hem bağ bahçeyi şenlendir, hem de hayırlısıyla kendine bir yuva kur oğlum. Ahmet'in mürüvvetini görmek nasip olmadı. Sen güldür yüzümüzü.
Baş üstüne Safiye Ana. Nasıl isterseniz öyle olur. Zaten şu muhtar olacak namerdin de suyu ısındı sayılır. Hayırlısıyla Nazlıların başındaki belada savuşturulaydı. Mahkemeden sonra isterim tezkeremi.
Neymiş Nazlıların başındaki bela? Ne mahkemesi? Neler diyorsun sen?
Ben... Ben biliyorsunuz diye.
Yunus, lafı dolandırma oğlum. Neymiş bu mahkeme işi?
Bence iftiradır. Yani Nazlılar sözüm ona bir Yunan askeri varmış da... Hani onu saklamışlar.
Olmaz öyle şey.
Olmaz.
Nazım Bey'in kızı. Olmaz.
Nazlı, Yunan askerini mi saklamış?
Yok anacığım, iftiradır, iftiradır. Otur anacığım sen, otur. Ay dilim tutulaydı.
Mahkeme ha.
Bana anlatmadıkların var senin. Biliyorum söylemezsin. Küçükken de böyleydin. Yakınmamayı öğrettiler sana. Dert ortağın. Bir tek bunu anlatırsın.
Bu da ne?
Kaymak.
Nasıl bu kadar çok kaymak oldu? Yeni inek mi aldık biz?
Yok. İnek hala tek.
Ha, yani biz sağmasını beceremiyoruz öyle ya.
Haşa, öyle bir şey demedim. İneğin keyfine kalmış bir şey. Kimine az süt verir, kimine çok. Bir de kararınca kaynatması var. Uzunca kaynatırsan böyle bir parmak kaymak tutar mübarek. Geç bakayım sen şöyle hadi. Geç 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 geç.
Nazlı Hanım, sordum Ferit Bey'le Safiye Hanım geldiler. Dışarıda sizi bekliyorlar.
Hayırdır? Hoş geldiniz.
Yazıklar olsun sana. Nasıl yaptın bunu kızım? Nasıl yaptınız? Şehit oğlumun kanı kurumadı daha. Nasıl evinde Yunan askeri saklarsın? Kızım diye bağrıma bastım seni. Nazım Bey'in kızı. Babanın hatırasına da mı saygın yoktu?
Hanım sakin ol. Ne konuştuk seninle?
Hiçbir şey konuşmadım ben. Söyle de bu konuşsun. Yok öyle bir şey desin. İftiraya uğradık desin. Öylece bakıyor yüzüme hala. İki elim yakandadır kızım. Bu devlet, bu millet affetse seni, ben affetmeyeceğim.
Safiye Hanım,
Düşman askerine evini açan...
haddim olmayarak müdahale etmek zorundayım. İstiklal Mahkemesi başıbozukluğu önlemek, her şeyin yalanını doğrusunu ortaya çıkartıp gerektiğinde en ağır cezaları vermek için kuruldu. Şimdi kasabamızdadır. Bu durumda suçluya suçsuza biz karar vermeye kalkışırsak haddimizi aşmış oluruz. Şimdi müsaadenizle Nazlı, Ayşe ve Zeynep Hanımların benimle gelmesini rica edeceğim. Siz de müsterih olun. Ve lütfen gerçekler ortaya çıkıncaya kadar sabredin. Aynen bizim gibi.
Bir tek şey söylemek isterim. Söylediklerinize hiç kırılmadım. Ben de olsam aynı şeyleri söylerdim belki. Ama yanılıyorsunuz. Babamın da Ahmet'in de hatıralarına en küçük bir saygısızlık etmedim.
Teğmenim. Ayşe ile Zeynep'in gelmesi gerekmiyor. Rica ederim.
Emir böyle. Lütfen gecikmeyelim.
Hemen hazırlanalım o halde.